Merhabalar, ben Berat Başer. Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği 2006 yılı mezunuyum. Şu anda Boğaziçi Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nda İngilizce Hazırlık Biriminde öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda Viyana Üniversitesi İngilizce Bölümünde İngilizce Dil Bilimi alanında doktora tezimi yazmaktayım. Boğaziçi Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamlamış olmak benim akademik ve eğitim, akademik ve iş hayatımda birçok artılar getirdi. Bunları sırayla özetlemem gerekirse ilk başta değişim öğrencisi olarak State University of New York'ta iki dönem olarak okudum ve yaz stajımı da orada yapma imkanı buldum. Bu esnada hem İngilizcemi geliştirdim hem uluslararası bir ortamda staj yapma imkanı edindim ki kariyerimde bunu gerçekten master yaptığım zamanlarda kullanma imkanı buldum. Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Bölümünün programı gerçekten öğrencilerin ihtiyaç ve isteklerine göre hazırlanabilecek dersler içermekte. Seçmeli dersler başlığı altında birçok dersimiz bulunmakta bölümde. Bu derslerde isterseniz ikinci bir yabancı dil veya ilgi alanınız olan başka bir bölümden başka dersler alabilirsiniz. Örneğin Amerikan çalışmaları veya İngilizce dil bilim sertifikası programına katılabilirsiniz. Boğaziçi Üniversitesi'nde tamamlamış olduğum 4 yıl artı bir yılda yine değişim öğrencisi olarak New York'ta geçirdiğim yılı şöyle özetleyebilirim. Benim için gayet büyük kazanımlarla biten, müthiş bir kampüste geçen, müthiş akademisyenlerle alanında uluslararası arenada tanınan akademisyenlerden fikir alışverişinde bulunduğum, onların beni yönlendirdiği ve farklı bölümlerde okuyan, hazırlık sınıfından da edindiğim arkadaşlarım sayesinde çok büyük yelpazede bir arkadaş kitlesine ulaştığım, müthiş geçmiş bir 5 yıl. Üniversitede almış olduğum eğitim beni her seviyede farklı sınıflara İngilizce ders verebilecek yetkinlikte yetiştirdi. Şu ana kadar kariyerimde farklı seviyelerde, Avusturya'da, Viyana'da çok güzel bir lisede, iki dilli Almanca, İngilizce olmak üzere iki dilli bir anaokulunda İngilizce bölüm başkanlığı yaptım ve şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde hazırlık biriminde İngilizce öğretmekteyim ve gerçekten çarpıcı olan şey şu ki Lisans eğitiminde almış olduğum İngilizce öğretmenliği teknikleri beni bu üç farklı seviyede de etkin bir öğretmen haline getirdi. Yani kindergarten seviyesinden üniversite seviyesine kadar geniş bir yelpazede öğrencilere hiç zorlanmadan İngilizce öğretebilecek seviyeye getirdi. Bu bakımdan çok mutluyum bu bölümde okuduğum için. Aynı zamanda yine lisans eğitimim esnasında tamamladığım Amerikan çalışmaları sayesinde de Amerikan Büyükelçiliği'nde Viyana'da araştırmacı olarak çalışırken işimi çok başarılı bir biçimde yürütebilmekteydim. Artı edinmiş olduğum ikinci yabancı dil Almanca her zaman için önümü açan artı bir etken de oldu. Bir daha seçme şansım olsa kesinlikle Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünü seçerim. Çünkü hayatta gerçekleştirmek istediğim bütün şeyleri yapmam için bana gerekli bir eğitimi verdi. Büyük bir arkadaş kitlesi, müthiş bir kampüs, uluslararası alanda tanınan, alanlarında başarılı söz sahibi akademisyenlerden ders alabilme şansı gerçekten beni gelecek kariyerime hazırlayan çok büyük bir unsur oldu. Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünü kazanmak lisedeki en büyük hayalimdi. Kazandığım zaman bu bölümü gerçekten çok mutlu oldum ve mutlu olarak bitirdim. Şu anda da tekrar master ve doktora sonrasında yurda dönüşümde Boğaziçi Üniversitesi ailesinin bir parçası olmaktan, burada İngilizce öğretmekten çok büyük gurur duymaktayım. Gerçekten hayallerim gerçek oldu diye düşünüyorum. Eğer sizin de böyle hayalleriniz varsa kesinlikle Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümüne gelmeli ve burada okumalısınız.